İki tane hastamız bundan 2 ay önce hastanemize gelmişlerdi. Karşımızda gördüğümüz hanımefendiye lifting yapmıştık. Burun ameliyatı ve üst göz kapağı ameliyatı. Şu anda hakikaten çok çok mutlular. Yara izleri bile neredeyse hiç kalmamış. Bu hanımefendiye de aynı şekilde lifting yapmıştık. Alt üst göz kapağı ve ayrıca karın bel lipo yapmıştık. Çok mutlular. Evet, onu da gösteriyor şu anda. 2 ay geçmesine rağmen özellikle şu yara izini göstermek istiyorum. Bakın daha 2 ay olmadı. Neredeyse yara izi kalmamış hocam. Tabii kremleri de kullanıyorlar sizin söylediğiniz gibi. Çok mutlular. Bütün arkadaşlarına da sizleri tavsiye ediyorlar. Özellikle hanımefendi çok çocuksuydu. Çok çok güzel bir burnu oldu. Kendi de çok mutlu. Onlara da laf söyleyeyim. Size bir şeyler söylesinler. Tu peux dire quelque chose en anglais?
Merci Fatih.
<laughs>
Thank you, Fatih.
İyi akşamlar hocam.